Hepinize merhaba arkadaşlar. Mirkelam kanalına hoş geldiniz. Ben Mirkelam. Arkadaşlar bugün sizlere nasıl Instagram takipçisi veya beğenisi kasılır, bugün sizlere bundan bahsedeceğim. Yapmanız gereken şeylerden bir tanesi fake veya e, ikinci bir hesap olarak Instagram hesabı açıyorsunuz sıfırdan ve Google'a yani Google'a şey yazıyorsunuz. M Y T Kit. Bunu yazıyorsunuz ve bunu indirdikten sonra, yani bu da bir nevi Arapça Play Store olduğu için indiriyorsunuz ve daha sonra indirdikten sonra arama çubuğuna direktmen Instagram takipçisi yazıyorsunuz ve karşınıza bu program çıkıyor. Bu programı indiriyorsunuz arkadaşlar ve o fake hesapla direktmen ondan sonra giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra bu şekilde karşınıza bir platform geliyor. Platformda yukarıda elmas beş tane ve altın beş tane. Bunlar ne anlama geliyor? Bunlar direktmen takipçi ve beğeni anlamına geliyor. Elmas takipçi, be <laughs> şey e, altında direktmen beğeni anlamına geliyor. Buradan sağa altına geçiyorsun. Soldan da elmasa geçiyorsun işte, beğeni, takipçi ve yorum da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da yorum. Arkadaşlar yapmanız gereken şeylerden bir tanesi direktmen burada bilgisayar ekranı var. Bilgisayar ekranına tıklıyorsunuz ve ortada üç aile var. Yani üç aile diyor. bir takipçi, iki beğeni, üç yorum. Ondan sonra direktmen takipçiye geliyoruz ve direktmen otomatik yapıyoruz ve altın tam tamına beş yüz tane yapana kadar yükseltiyoruz. Ee, direktmen beğeniyi de hemen şey yapalım. Onaylayalım. Otomatiğe bağlansın. Ve yorumu da otomatiğe bağlandık. Arkadaşlar bu beş yüz tane olana kadar devam edeceğiz veya iki yüz üç yüz tane olana kadar. Bu arada kanalıma abone olup videolardan haberdar olmak için bildirimleri açıp ve takip ederseniz sevinirim. Bunda hiçbir şekilde hani e, çalma gibi bir durum yok veya çıkma gibi bir durum yok arkadaşlar. Bu direktmen bu zaten böyle bir şey olmasa ben göstermem. Gerçektir arkadaşlar bu. Direktmen beğeni ve takipçi kasabilirsiniz. Ve ben şimdi videoyu durduracağım ve beş yüz tane olduğu zaman tekrardan devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar şu an yüz seksen tane beğeni yaptım. Yani bunun karşılığı kaç tane verecek bilmiyorum. Şu an yüz seksen tane altın yaptım ve bunu tekrardan beğeniye dönüştüreceğiz. Arkadaşlar köşede bir hediye çantası var. Oraya tıklıyoruz ve buraya hangi hesabınıza yani hangi hesabınıza göndermek istiyorsanız direktmen adını yazıyorsunuz. Ben kendi hesabıma göndereyim. Denemek amaçlı. Burada paylaştığınız fotoğraflar, videolar falan oluyor. Direktmen mesela bak. Sol tarafta beğeni, yani beğeni gösteriyor. Sağ tarafta da altını karşılığı. Direktmen buradan bu şekilde doksan bir tane veriyor. Bu şekilde yükseltebilirsiniz ve altta görmüş olduğunuz böyle tik işareti var. Ona tıklıyorsunuz ve direktmen beğeni gönderiyor. Bunu takipçi de yapabilirsiniz şu şekilde. Şuradan tekrardan pardon buraya geliyoruz. Üst tarafta solda ev var. Eve tıklıyoruz ve burada görmüş olduğunuz altın elmasa elması altına çevir diyor. Şimdi elmasa tıkladığımız zaman biz elmasımızı altına yatırdığımız için direktmen olmayacak. Tekrardan biz bunu bu şekilde yaptığımız zaman kırk beş tane elmas veriyor. Ve altta onayla diyor. Onayladığınız zaman direktmen verecektir. Görmüş olduğunuz gibi. O şekilde yapabilirsiniz. Ve benim videom bu kadardı. Aşağıdan abone olup videolardan haberdar olmak için bildirimleri açarsanız sevinirim.